Evet arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler. bir ve bir karşılaşma başlıyoruz. Özlemişiz abi.
أنصتوا، نحن ننطلق.
حسنا.
فارس أمرك.
Şöyle gönderdim Amrukçuğumu.
ما الأوامر؟
Devam kardeşim.
سأنفذ.
Devam kardeşim.
مستعد. أصعد على ظهر الحصان.
Gönder Amrukçuğumu. Amrukçuğum benim. Basmaya devam. Abbasi'yi de özledim bu arada. Bayağıdır Abbasi'de oynamıyoruz ama.
بما تأمر؟
كشاف.
Eyyubi'ye alıştık. Abbasi'yi bıraktık gibi şu aralar. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya beğeni yorum atmayı unutmuyoruz.
فارس.
Kendinize iyi bakın. Sevgiler, iyi uçuşlar. Çayınızı kahvenizi koyun. Devam ediyoruz abi.
أنصتوا.
Gönder abi, gönder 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 gönder.
مستعد.
Ne oldu? Ne ara geldin lan hemen? Dur daha bismillah, yeni başladık.
ماذا؟
Sen ev at bari, Beytül Hikmetimi de at araya. Bakayım altın o tarafta. Yani en mantıklı bura duruyor. Savunması da kolay olur. Hikmeti Beytül Beytül Hikmet sekiz dokuz on.
بما تأمر؟
Bir kişi şeyci. Bu tarafa geçtim. dokuz.
ما الأوامر؟ أنا أتحرك.
Gönderdik abi. Rakipte Bizans var. Kahpe Bizans. Bizans'ın kahpeliği kahpeliktir. Bakalım kahpeci oyunu sergileyecektir. Şaşırmayız yani. Kahpe Bizans'ın yapabileceği en iyi şey kahpeliktir. Tam kuramadık cümleyi. Oyunun başına rahat rahat konuşalım, cilveleşelim.
مستعد. أمري.
Oyun başladıktan sonra seks hayatımıza ara verelim abi.
كشاف.
Devam abi. Küfrü bıraktık ama küfür haricinde her şey serbesttir umarım.
آها.
Küfrü bıraktırdınız. Sağ olsunlar. Günah bari girmiyoruz yani, Allah razı olsun. Ama arada kaçıyor bazen. Tatlı tatlı oynayalım. iki ve iki bayağıdır girmiyorum. Bu arada hep dört ve dört denk geliyor. üç ve üç arkadaşlar sağ olsunlar. Bırakmıyorlar. bir ve biri de ben özledim yani. Bayağıdır bir ve bir oynayamıyorum.
أيها القرويون.
Hayır, yanındaki adama göre oynadığın için iki ve iki, üç ve üç, dört ve dörtte adam mesela mesela tek düz ordu yapıyorum yani şimdi öyle olunca. Hani hangi ordu ne işe yarıyor ezbere oluyor. Ne basıyorum mesela, deve basıp gönderiyorduk oyunlarda.
ماذا؟
O da bir süre sonra tembellik yapıyor. Hep aynı tarz oyna oyna oyna. Yanındaki adama güvenerek oynuyor bir de bir süre sonra. Oynamayı da unutturuyor adama. O sebeple arkadaşlar ara ara bir ve bir girmenizi tavsiye ederim. bir ve bir oynamanızı.
مستعد كما تشاء.
Zevkli oluyor, hem eğlenceli oluyor ama sıkılmayın tabi.
أصعد على ظهر الحصان.
Sıkılmamak için de ne yapacağız? Kanalımıza abone olacağız, yorum atacağız, Discord'a geleceğiz, beraber oynayacağız. Turnuva maçlarına başladık bu arada. Kendi aramızda turnuvalar da düzenliyoruz. Cuma günleri olacak umarım.
كشاف، أنا أتحرك.
Her cuma gecesi, cuma gecesi ateşi diye şey yaptı ya. İnce hesap. Lan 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 sohbete daldık gene kaçırdık ya.
بما تأمر؟
Ticarette geçtim abi. Ticareti deneyeceğim. kırk altın kaç saniye yapar?
ما الأوامر؟
Biraz gecikti de adam benden önce geçecek.
بكل تأكيد.
Adam kahpe Bizans'tı. Bizans'ın kahpeliği kahpeliktir.
إنها أوامر.
Yapacağı en iyi şey kahpeliktir demiştik. Kahpe. Bir Cüneyt Arkın'ı izlesek olur bu aralar.
فارس، أمرك.
Özledik Cüneyt Arkın'ı da bayağıdır izlemiyoruz. Şuradadır herhalde bu kahpe. Aha geçti bile adam. Adam geçer abi. Sen laga luga yapmaya devam et.
استعدوا.
sekizinci adamı gönderdim. Çık gayrı abi. Nereden çıkıyorsun? Çık gayrı.
مستعد.
Aha şurada da var. Yapıştır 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 yapıştır. Amruh.
أمرك.
Amruh. Yapıştır abi. sekiz geldi. Döndüm abi. Ağaca. Kağıt adama göre yedi. Ne verdiydik buraya?
أنصتوا.
dokuz verdiydik. beş çıkar dört kalır. Gel abi.
سأذهب.
Yapma canım, dört mü kalır?
كما تشاء.
Kardeşim sen o koyunlarla fazla gezme. Tamam mı? Nazara neye gelin Allah etmesin. Götüne başına dikkat et. Onu oraya bir indir.
إنها أوامر.
Beşini çektim abi. Nereye? Odunluğuma. Çeyizimi, çeyizime devam abi. Çeyizini dizeceksin. Çeyizini diz. Çeyizini diz. Bezini bağla. Ortada fazla görünme. He, şimdi götümüze girdi bak.
مستعدة.
Ne oldu?
استعدوا.
Beşliğini bırakması lazım buna. Acilen bırakması lazım.
بما تأمر؟
Bir tane gıdıkladım abi. on oldu.
كشاف، أمرك.
Bu haritayı da var ya. Bu haritada genelde kaybederim bu arada. Böyle rahat rahat gevşek gevşek açtık oyunu da. Genelde bu haritada bir ibnelik var bu haritada.
ماذا؟
Bu harita beni sevmiyor.
سأبني.
Bir posta daha göndereceğim. Ha. Postayı yapıştıracağım. Postasız olmaz. Postayı koyacağız. Bekleyelim. Ulan şu ticaretten bir odun ver bana be. Bir odun ver be. Bir odun ver kardeşim be. Umarım iyi oynadım. Bir odun iki de asker ver göndereyim bedevilere.
شيد. ماذا؟
Ver kardeşim ver. Ver kardeşim gözünü severim ver. Sana kurban ey ver kurban ey. Senin ben var ya. Senin ben senin daşşağını yesinler. Gel gel gel.
سيتم تسيير
Kardeşim ne yapıyorsun orada, ne yapıyorsun?
الهجوم! أتبع الأوامر.
Ne yapıyorsun? Bizans kahpe. Kahpe arkada toplanıyor kahpe. Rakip fena beyler.
أجل.
Rakip Bizans. Gönder be de. Oo var ya.
حان وقت العمل.
İkinci T C yap demiyor mu şu an oyun bana? Diyor. Yapıştır. O zaman bir sonraki kanatı askeriye geçeceğiz abi. Gel gel incele bakalım ne inceleyeceksin. Ne göreceksin. Arayıp da neyi bulamadın gel.
الأوامر قادمة.
Ben yanlış bir şey bastım orada.
أجل.
W neye attık biz?
مرحبا.
الأوامر قادمة.
Ben bir T C daha yapmam lazım şu anda arkadaşlar. Onu aldım zaten.
أجل، سأنطلق.
Acil askeriye geçeceğim. Hemen şuraya geç. Şu an oduna bir yükleneyim abi.
أصغوا.
sekiz kişi devam.
ما لدي مهمة؟
Ulan var ya. Ulan lan lan lan. Kaç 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 kaç. Bedevim benim kaç. Adam arkada da yeri çok güzel, merkezi oldu.
سأفعل ما ترغب فيه.
Bunlar da uzak atmıyor. Neyse taciz ederiz ya. Taciz iyidir. Geldim abi, bir tane T C yapıştırdım abi. Hemen yapıştırdım, çift T C oynayalım.
استعدوا جميعا، جاهز للعمل.
Biraz hızlı yap, biraz geç olur. Şöyle. Oduna gönder. Asker basmadık bu arada. İşi uzattık ya. Biz uzattık işi de neyse.
القرويون سنتحرك أيها القرويون.
Kes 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 kes. Bir kere çekse yeter.
اعتبر الأمر منتهيا.
Bir saniye bir saniye. Tamam.
سنتحرك أيها القرويون. اسحقوا العدو أيها القرويون.
Gel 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 bir daha gel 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 gel. Bir daha.
أيها القرويون تحركوا بسرعة.
Tamam. Gel gel bir daha gel.
اتخذوا مواقعكم أيها القرويون.
Şöyle oyna burada, tamam mı? Burada oyna.
سأفعل. أيها القرويون تحركوا بسرعة.
Burada oyna. Geberene kadar oyna orada.
الفارس مستعد.
Bu da çektim kardeşim onu da aşağıya.
كما تشاء.
Bir ev attım buraya.
جاهز للعمل.
Orada bir tane kule attım buraya. Şuraya da bir tane kule atalım bu arada.
لدي مهمة.
لدي مهمة؟
Atamıyorum bu arada, bana bana, bana şey lazım abi. Odun lazım. Versene lan odun ver hadi. Bir kere daha ver be.
ما حاجتك؟ سأبني هذا.
Nerede?
وصل الكشاف.
İlk biz yedik oğlum darbeyi.
تحت التهديد.
İlk kan onlar döktü. Rambo ilk kan. Gel abi. Vermedi odun. Köylü basmaya devam.
مرحبا.
Arkadaşlar ete yöneldim.
ما هي الأوامر؟
Çek geri çek çek. Bizim belamızı bellerler orada. Bellerler.
القرويون على أهبة.
Sen orayı iyi gıdıkladın.
اتخذوا مواقعكم أيها القرويون.
Gel biraz da burayı gıdıkla bakalım. Oy, tisim geldi. Tisim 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 yapıştır. Buradaki gelen ete. Buradaki gelen de ete.
أجل. مرحبا.
Zaten odunu maşallah var odunu.
لدي مهمة.
Bir tane kışlat.
سأبدأ العمل.
Ekonomi coşacak. Hadi bağım hadi bağım. El arabayı aldım. Altın geliştirmeyi aldım.
استعدوا.
Oy adam basmış abi. Adam bizi öttürür var ya bu adam. Yer lan bizi bu adam. Adamda ne vardı? Okçu var. Atlı var, mızrak lazım.
أجل.
Okçu var. Okçu lazım.
مرحبا.
Atlı da lazım.
سأبدأ العمل.
Hepsinden lazım.
ما حاجتك؟
Kardeşim eti verdin. Odunu da verdin. Aha asker de verdin. Senin kurban sana kurban ey kurban ey sana.
لدي مهمة؟ سأبني هذا.
أصفو.
Burayı bu tarafa geçirsene biraz.
جاهزة للعمل.
Tamam çok güzel.
استعدوا، سنتحرك أيها القرويون.
Altınlığa fazla çöktüm ya, o yüzden altınlığımızı arttıralım. Çeyizimizi dizelim abi. Adam asker basmış abi. Paralı asker alıyor bir de. Aha geliyor adam. Sıçtık hapı yuttuk.
القروي سأفعل هذا الآن.
Bu kadar emek boşa gitti lan. İkinci T C'mi yaptım lan. Aa yazdık lan ba. Ba yazdık lan.
ما حاجتك؟
الميليشيا.
سيتم تشييد ذلك.
Arkaya yap da. Şuraya bir kule daha atabilsem. Bak gelsin gelsin. Çek geri çek çek çek. Kapat kapat kapat.
القرويون مستعدون وحاضرون. القرويون هنا.
O bir şey yapamaz şu an ya. Zaten çift T C var. Sıkıntı yok. T C altına giremez abi.
القرويون جاهزة للعمل.
Ulan var ya.
ما حاجتك؟
Bu kahpe İngiliz kahpesini aldı ya. Ondan böyle oluyor. Arkada birikelim de.
انتبهوا جميعا،
Bu kadar da değil ya birader.
لدي مهمة.
Orada köylü farkını kapatmam lazım. Adam arkaya gidiyor.
أجمع الحطب.
Ya İngiliz'in kahpesi her yerde karşıma çıkıyor ya.
ما حاجة؟ مفهوم.
İşte niye kahpe Bizans? İngiliz'e birleştiği için kahpe Bizans.
الأوامر قادمة.
Gel abi. Sen beni kıstırdın şimdi değil mi?
لدي مهمة؟
Yapacak bir şey yok kardeşim, iyi kıstırdın o değil de.
ما حاجتك؟
أصغوا، سأبني هذا. أنا أصغوا. استعدوا جميعا.
Gel bakalım ne yapacağız? Ama güzel ticareti güzel kapattı ya.
الأوامر قادمة.
أصغوا جميعا.
Giremen oğlum oraya, giremen.
ما حاجتك؟
Bir gel git yapan benim gibi.
حسنا، ذاهب كما أمر.
أجل، مرحبا.
مصطفون. لدي مهمة. علم كما تشاء.
Kardeşim işte bu ben koyunlar ne işe yaradı? Şimdi koyunlar çok işe yarayacak. Bekle abi bekle bekle bekle.
مستعدون وحاضرون.
Bir ahır daha yap.
أمرك يا سيدي.
Odunluğumuz bize yetmeyecektir.
لدي القرويون. لنتحرك أيها القرويون.
Oğlum oraya nasıl yetiştiriyorsun sen? Nasıl bir şeysin, yaratıksın ya.
مرحبا.
İngiliz al oyna, bu nasıl iş ya? Vallahi ya. Altın durdu şu anda. Buraya bas bastıramazsak durdu.
الخيالة مستعدون.
Ha, durdu, yapacak bir şey yok. Biraz okçu gönderelim.
ما حاجتك؟
استعدوا جميعا. سأبدأ التعدين. ما حاجتك؟
Lan beş kişiyle adam var ya, bize terbiye etti beş kişiyle ya.
أعطني الأوامر.
Vallahi tek geriye. Vallahi beş kişiyle terbiye etti. Gel bakalım şimdi kim kim terbiye ediyor.
أسمعوا، أحدهم يطلق علينا. الخيالة مستعدة. قضي الأمر.
Oyna oyna oyna. Deminki gibi oynamanı istiyorum.
تحركوا.
Ne oldu şimdi? Şimdi ne olacak? Hızlı üç yapalım. Mala götürecek değil mi?
مستعدون.
Anasını avradını ver la. Odun da vermedi. Şansıma tüküreyim. Neyse T C şeye at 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 hadi. Askeri atlayacağız. Atladım.
لدي
Ver oduna, ver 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 oduna ver. Gelen oduna ver. Saydım oduna.
جاهز للعمل.
Çektim bir, gel. Gel kardeşim gel. Tacize gidek gel. Tacize gidek. Başka çaremiz yok. O kadar atlı da yapmasak iyiydi de. Neyse. Dışta lazım. Oğlum şeyi alamıyorum lan.
جاهزة للعمل.
Bizi kurtaran var ya koyunlar oldu. Başka bir şey değil.
سيروا إلى الأمام.
Yoksa biz var ya. Siktin seni kurtulamazdık oradan.
نتعرض للهجوم.
Ne oldu? O tarafa gitmeyeceğim. Bu tarafa gideceğim. Arkada bir şeyler yapıyorsun sen.
لدي مهمة. لدي مهمة.
Bir tane kışla.
ما حاجتك؟
Bir tane evcik.
جاهز للعمل.
Abi gözünü seveyim, ver odunu verseydin ya. Neyse yiyecek ver. Kaç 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 kaç.
كما تشاء.
İşin rengi değişti değil mi? Daha çok gelin sen bana, daha çok gelin. Gezeriz böyle. Gezeriz. Gezeriz de bu maçın sonunu merak ediyorum.
هيا أسرعوا.
Kaybedersek de canımız sağ olsun be.
أنا فرح.
Canın sağ olsun.
سيتم تشييد ذلك.
Ama buraya çok yüklendim arkadaşlar. Buraya göndereyim.
مرحبا.
Bir dahaki saldırıda kurtaramayız oraya.
الخيالة
Al şunu.
سأفعل.
Kaç kişi var orada lan? Benim canım yarım olmasa onu öttürürüm de.
سأنفذ. أيها الخيالة
جاهزة للعمل. لدي مهمة.
Sen anlaşılan at şey geleceksin herhalde.
ما حاجتك؟ يعجبني ذلك.
Önümü kapatabilsem iyi olacak da.
سأفعل ذلك.
Nereye kapatayım oğlum, her yer açık. Şimdi ne olacak kardeş? Şimdi ne olacak biliyor musun?
استعدوا للأوامر أيها القرويون.
Ben kışta atacağım, kulağımı çekeceğim. Sen ne yapacaksın? Deve de geldi.
هل من أوامر لهذا الخيال؟
Evde gidecek zamanım oldu. Yapıştırdım evi abi.
القرويون على أهبة الاستعداد.
Yapıştırdım evi. Allah Allah. Kapat orayı. Orayı kapat.
قريبا تأثير مع
الخيالة أقبلوا لتنفيذ
Bana bir tane şey yapsana.
استعداد لبعض العمل.
Şimdi yap.
الخيال أوامر لهذا الخيال. أيها الجنود، يحدث ذلك. عند إشارتي سيروا.
حان وقت العمل.
O değil de oraya girersek eğer oradan çıkamazsak o zaman görsem Mokoko'yu.
حان وقت العمل.
O zaman hapı yuttuk abi. Adam yeni geçti. Bana biraz kalkan ver.
الخيالة ينتظروا الأوامر.
Çok güzel. Devam.
على استعداد. أصغوا،
Herif geldi. Altın arkaya altına bakayım.
ماذا لديك؟
Al şunları, al şunları al.
الخيالة مستعدون
Nereye kadar vuracağım bakalım.
أطيع الأوامر.
Vur la şunlara vur ya.
رماة السهام.
Gel ya gel. Gel gel gel. Altın coştu. Şuradan yiyecek alabiliyordum. Aldım aldım. Abi ticaret başka bir şey ya. Bu ülkede ticaret yapan malı götürüyor. Her yerde öyle. Hadi kardeş. Kardeş gönder kardeş. Çabuk çabuk çabuk. üç kişi boşta. Köylü ver.
ماذا لديك لأفعل؟
üç kişi nerede lan boşta? Gel abi. Gel abi.
سأفعل ما ترغب فيه.
Yapıştır abi. Kaç kişi? on altı kişi orada, yirmi dokuz kişi orada. Fazla geldim. Çektim buraya.
ماذا لديك لأفعل؟
Döndüm bu tarafa. Biraz daha gıdıkladım. Bu tarafa gıdıkladım.
آنت الأوامر.
ماذا لديك لأفعل؟
Bir tane kule atayım da ben.
على استعداد لبعض العمل.
Kulelerle devam edelim. Bir kule daha şuraya attım. Tamam.
أنصت. ألم يحن وقت الإسراع؟
Hadi gidelim. Gel la gel, nereye gidiyorsun?
تحركوا يا رجال، انطلقوا.
Adamın hazır askeri yok, bir şey yok. Çök çök. Lan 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 siz girmeyin.
بأسرع ما لدينا وليس صادرا منا. أقبلوا، أطيعوا.
الرماة راكبو الجمال
مستعدون للأوامر.
Atlar göndersene bana bir kardeşim. Atlar gönder, adam öne gelecek zaten.
آلات الحصار
Kardeşim ön tarafa gel.
المنجنيق ينتظر الأوامر. الخيالة جاهزون وحضر أمرك.
Kardeşim şuraya.
الرماة راكب أعبر راكبا الآن.
Tam istediğim orduyu sağlayamadım ama.
الخيالة مستعدون
Tamam, onun ticaretini şeyini ekonomisini kesmem bile bana yeter.
الخيالة مستعدون للأوامر.
Orduyla beslemeye devam et. Abi siz ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Ne yapıyorsunuz orada ya? Ne yapıyorsunuz? Şuraya gel. Yapıştır yapıştır yapıştır. Köylü ticaret var mı la? Var mı la? Et var mı? Lan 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 market de yok. Neyse. Fazla T C'ye girme kardeşim, girme. Şuna vur ya. Ona kestirme la, kestirme la, kestirme la. Şuraya vur.
جاهزون للانطلاق، امضوا معي.
مستعد.
أقبلوا لتلقي الأمر أيها الرماة راكبون.
İstediğimi yapamıyorum ya. Niye? Kardeşim gelin gelin gelin.
الرجال سنطيع أوامرك. أمرك يا سيدي.
İstediğimi yapamıyorum. Kafayı kullanmıyorum şu anda.
أمرك يا سيدي.
Ya birader ya. Ben de poşetim zaten.
آلات الحصار مستعدة.
الجنود اهجموا والرجال المسلحون.
ما أوامرك؟
الجميع جاهز.
مستعدون للأوامر.
أنا مستعد للدماء والمعركة. نحن نسير.
الآلات مستعدة للهجوم.
Atla la şuna.
الأوامر. ما أوامرك؟
الرجال المسلحون ينتظرون.
Hadi lan gelsene ordu.
أيها الجنود أعبر راكبا الآن.
Ordu gel, ordu ordu. Adam arkada toplanıyor bu arada.
الآلات مستعدة.
الجنود مستعدون للعمل.
Girdik içeriye.
الرجال المسلحون. الجميع
Böyle kesmeye devam. Kardeşim bence ver ya. Fazla zorlama ya. Hadi be.
جاهزون. أتوق إلى الدم.
İş altına da girdik de. Onu da verdin kardeşim yani, iyi bari. Bittiydi zaten yani, istersen verme. Ne oldu? Ya Eyyubi'ye karşı öyle oynarsan Eyyubi de gelir. Kahpe Bizans'a kahpeliğini gösterir. Geride yalnız biz orada var ya, şu ikinci T C çok işe yaradı o ticaret. Ticaret bonusuyla kurtardık bu maçı arkadaşlar. İkinci T C'den sonra açıldım. Orada ekonomik, ekonomik konuşamadık. Ekonomik olarak geçmek zorunda kalmadık ve döndük abi orada. Neye döndük? Şeye döndük. Askeriye döndük. Sonra da şurada toplandık tatlı bir şekilde. Adam arkayı kapatmış girmesin diye yukarıya gitmiş bak, ete altına. Buralarda kontrol etmekte fayda vardır. Arkadaşlar istatistik askeri olarak üstünlüğümüz var. Toplumda da bak on yedi köylü fazlamız var. Herkese iyi seyirler dileriz. Kanalımıza abone olup videoya yorum beğeni atmayı unutmayalım. Yeni oynatma listemiz hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.